İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları 7 Ekim'den bu yana devam ediyor. Havadan, karadan ve denizden düzenlenen saldırılarda en az 15.694'ü çocuk, 10.279'u kadın olmak üzere 37.953 Filistinli can verdi, 87.266 kişi yaralandı. Halkın sığındığı hastaneler, ibadethaneler ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapıda tahrip edilirken enkaz altında hala binlerce ölü olduğu bildiriliyor. İsrail ve Hamas arasında Gazze'de ateşkes müzakereleri de sürüyor. İsrail Başbakanlığı Hamas'ın Gazze'de ateşkes anlaşmasına ilişkin son teklifini İsrail müzakere ekibinin Katarlı, Mısırlı ve ABD'li arabuluculardan teslim aldığını açıkladı. Başbakanlıktan İsrail öneriyi inceliyor ve arabuluculara yanıtını iletecek denildi. Hamas, Gazze'de ateşkese ilişkin arabulucularla görüştüğünü belirterek, savaşı durdurmak ve Gazze şeridinden tamamen çekilmek amacıyla arabulucularla bazı fikir alışverişinde bulunduk ifadelerini kullandı. Hamas taleplerinde esnek olduğunu belirterek İsrail'in ise kendilerini kandırmaya ve kaçmaya çalıştığını aktardı.